Buna riayet etmediği için, Ermenistan hükümeti bu kurallara riayet etmediği için bir grup Azerbaycan aydını dokuz Mayıs iki bin yirmi tarihinde Batı Azerbaycan Muhacir Hükümeti'ni, İrevan Hükümeti'ni ilan etmiştir. Başkanlarını Profesör Doktor Gafar Çakmaklı'nın yapmış olduğu Batı Azerbaycan Hükümeti
And içmə mərasimi olacaq. Orada imkanı olanları dəvət edirik. Bir daha təşəkkür edirik. Şəhidlər ölməz, vətən bölünməz.
Ermenistan'ın on iki Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde yapmış olduğu bu hain saldırı, bütün dünyanın pandemiyle mücadele ettiği bir dönemde yapmış olduğu bu saldırı bizler tarafından çok büyük bir şekilde kınandı ve, e, saldırıdan kısa bir süre sonra, yaklaşık üç dört gün sonra bir basın açıklaması yapma kararı aldık. Basın açıklamamızı duyan soydaşlarımız, öğrenci, emekli, e, çalışan, Türkiye'li, Azerbaycanlı demeden, yani Türk Türkiye Türk'ü, Azerbaycan Türk'ü demeden e, birçok farklı milletten insan da bugün bizi e, haklı davamızda desteklemek için buraya gelmişler. Her birisine ben basın açıklamamıza katıldıkları için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
on iki Temmuz tarihinden itibaren Ermenistan Silahlı Kuvvetleri Azerbaycan sınırını ihlal ederek bir provokatif harekete e, hareket e, girişimde bulundular ve bu e, bildiğiniz üzere Dağlık Karabağ özerk bölgesi ve daha önce işgal edilmiş e, diğer illerin dışında e, yapıldı ve bu e, açık şekilde bir provoke, provoke edici bir harekettir ve biz e, bu hareket sonucunda tabii ki bizim silahlı kuvvetlerimiz de gereken cevabı verdiler ve e, Ermenistan Silahlı Kuvvetlerini püskürttüler ve biz de Azerbaycanlı gençler olarak fark etmez Azerbaycan'da yaşasak da Azerbaycan dışında da olsak biz her zaman e, savaşmaya ve e, bütün işgal altında olan topraklarımızı işgalden azat etmeye hazırız ve bu konuda da biz e, Türkiye'li kardeşlerimize sürekli olarak hem Türkiye devletine hem Türkiye insanlarına da bu haklı davamızda bize de destek verdiği için teşekkür ediyoruz ve diğer ülkelere de teşekkürümüzü bildiriyoruz ve bugün de biz aslında bu amacı e, daha geniş kitlelere duyurmak ve sesimizi duyurmak için bir araya geldik.